Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ben Yiggef. Bugün sizinle Apex Legends Kurtarıcılar Oynanış Ön İzlemesi videosunu seyredeceğiz. Sezon on üç ile alakalı bir tık yama notlarını tahmin etmeye, oyun içeriklerini, Battle Pass'i tahmin etmeye çalışacağız. Lafı uzatmadan başlayalım.
Where did the creature come from?
The hell is that thing?
Why did it attack?
Hey, with me! Advance together!
We may never have the
Birincisi, Stormpoint'te harita değişikliği olacak. Büyük ihtimalle burası Northpad'ti. Ve evet, canavarımız ölü yatmış duruyor. Yaşasın ilk değişikliğimiz.
answers to these burning questions, but one thing is certain. If it wasn't for the valiant actions of
İkinci olarak Battle Pass'te verilecek Fuse kostümünü görüyoruz. Ve şurada büyük bir ihtimalle yanılıyor olabilirim ama Valkyrie kostümümüz var.
the legends, the devastation would have been far worse.
Buy beachfront property, they said, and I did. Yeah.
Evet, yeni karakter emotlarımız gelecek bu sezonda.
You're living in a rib cage.
While many fought bravely, it was a heroic new legend who led the charge. People of the Outlands, you have a new champion, the hero of Harris Valley, the one and only Newcastle.
Checkmate. Going for a ride. The battle is far from over.
It's go time!
Busted a buster.
Birinci olarak kastedeceğim şey Newcastle'ın burada kullandığı silah Spitfire. Spitfire büyük bir ihtimalle, bu tamamen e, tahmindir. Spitfire büyük bir ihtimalle care package'dan düşebilir. Çünkü saldırı hızı bir tık düşük geldi bana. Bundan dolayı e, birazcık nerflenerek care package'dan düşebilir. İkincisi olarak e, karakterin burada pasifini görüyoruz. Şöyle, heh, şöyle daha iyi oldu. Bir şey demiştim. Eğer Newcastle bizi revive'larken Knockdown Shield'ımızı kullanabiliyorsak bu O P bir pasif olacak demiştim. Burada basbayağı hem kendisini hem de düşen kişiyi koruyan bir kalkan olduğu için gayet O P ve gördüğüm kadarıyla burada otomatik olarak kendi kendine revive'lanıyor. Hem sürüklüyor hem revive'lıyor hem de kalkan tutuyor. Anam üçü bir arada, ne güzel. Lifeline main'ler ağlasın anca. Neyse, devam edelim.
It's go time!
Busted a buster.
Bir Octane kostümü geliyor olabilir. Emin değilim. Ya da bir bundle'ı geliyor olabilir. Buradaki Octane kostümünü anlayamadım.
Busted a buster.
The legends are
Az önce Newcastle'ın finisher'ını gördük.
Busted a buster.
Evet, basbayağı kalkanıyla yumruk atıyor. Nice. Devam ki.
The legends are already
Ve burada cidden evet, yaşasın, artık kırmızı mavi Prowler'ı görmeyeceğiz. Yaşasın, sarı mavi Prowler'ı da göreceğiz. Yay! Prowler çeşitliliği, Prowler'lara özgürlük. Yemin ediyorum şu haritada kurtlara yem oldu olacağız ya.
The legends are already enjoying a unique and
Pardon, pardon, pardon. Bir dakika. Bu canavarın içi de mi var? Anam canavarı kaldırın diye ekip yollanıyor. Canavarın içinde oyun yapılıyor. Güzel anam güzel. O da güzelmiş.
challenging new environment. But that's not all. The mysterious I M C Armories will reward daring adventurers willing to brave the dangers within.
Target down.
Bu I M C protokolü yere haritaya eklenecek. Tamam. Büyük bir ihtimalle içeriye girdiğimizde robotlar aktive olacak. Onlarla dönüşüp, dövüşüp ödülümüzü alacağız. Ee, şurada emin değilim. Ee, Hammer Point hop-up'ı hala da bu sezonda Hammer Point hop-up'ını kullanıyor olabileceğiz galiba. Bir tık sesi kalın geldi P yirmi yirminin.
The dangers within.
Bir tık kalın geldi.
Target down.
Ve bu da yeni bir Devotion kostümü olabilir. E, bundle'la satılıyor olabilir. Battle Pass kostümü değildir diye düşünüyorum. Büyük bir ihtimalle Battle Pass kostümü değildir. Yeni satışa çıkacak bir kostümü olabilir Devotion'ın. Devotion sevenlere hayırlı uğurlu olsun şimdiden.
Time to break some hearts.
Mad Maggie Wingman kostümü. Uuu, ejderiyamsı. Güzel. Nice. Newcastle. Neden bir ejderha teması alıyorum ben burada, kırmızı kırmızı alevli alevli? Neyse tamam, sorgulamayacağım. Newcastle'a epik bir kostüm ve L-Star'a bir kostüm. Bunlar Battle Pass'ten. Spitfire ve Fuse kostümü. Bildiğin fütüristik orta çağ gibi bir tema var şu an anladığım kadarıyla.
Patfinder kostümü. Şu düşen silah ne? Onu algılayamadım. Gene mi R üç yüz bir kostümü? Allah'ım sana geliyorum. Volt S M G de Care Package'dan düşebilir. Ee, Volt S M G'ye de bu Battle Pass'ten dandirik bir kostüm geliyor maalesef. Bloodhound'un kostümü de iyiymiş.
Walk it off, mate.
There's no telling what threats lie ahead, Legends.
I'm a diamond man. You won't crush
Rampage'in bu... Evet, bu Rampage'in orijinal hali, tamam.
me.
Whatever happens, you'll need to protect each other and let no one fall.
Newcastle'ın az önce ultisini gördük.
All right, let's...
Newcastle'ın Q'su yetenek engelleyebilme potansiyeline mi sahip? Uh-oh.
All right, let's
Uh-oh.
finish this.
Karakterin ikinci finisher'ı.
Real heroes get back up.
Approved by Eduardo Silva, paid for by the Syndicate.
Yaşasın Octane'in babası artık komple söz sahibi olmuş, başarmış ve bunu trailerlarda da belirtmiş. Sendika tarafından ödenmiş, Eduardo Silva tarafından da onaylanmış. Yaşasın, aferin Octane, ne yaptığını görüyorsun. Ah, hikaye açısından da e, ilerleyecek, göreceğiz. Onu da bir şey diyemiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Dış diyarlarda görüşmek üzere. Hadi güle güle.